Tam istediğimiz bir map geldi. Bayağı hızlı gidecek. Allah ne oluyor? Aa dur sakin. Sakin abi ne oluyor? Dur burada yavaş. Aa motor. <laughs> Eren ya. Aa, abi siz iyi misiniz ya? Abi sadece gaza basıyorlar ya. Fren diye bir şey yok. Vallahi İstanbul magandası ya bunlar. <laughs> Harbi diyorum. <laughs> Trafik işte bunlar yüzüne var abi. <laughs> Abi motorum gitti ama ee, aa, geri geldi. Ne kadar iyi bir motor. <laughs> Abi sen <laughs> sen ciddi olamazsın. <laughs> Aa, yemin ederim gözümden yaş geldi ya. Yürüyerek geliyor ya. Yürüyerek geliyor. Gelirken de öldü abi. Abi ne oluyor? Meteor düşüyor. Nasıl bir oyundayız? Vallahi ter aktı gözümden ya. Ah dur bayılacağım şu an çok kötüyüm. <laughs> Abi bu ne saçma bir oyun. Harbiden hiçbir fikrim yok. Of Eren neredesin Eren? Kaya geldi sen gelemedin ya. Abi yavaş yavaş yürüye yürüye geliyor da orada ben gittim zaten. Abi raydan çıktık şaka mı bu ya? Of. Aa, Eren paşam hoş geldin. <laughs> Paşam dikkat et. <laughs> Abi sen <laughs> sen ciddi olamazsın. <laughs>